İnsan uzun zaman böyle video çekmezse ilk heyecanı yaşıyor. Ben bir süre ara verdim video çekmeye. Neden? Kendimi böyle kötü hissediyormuşum. Hani böyle Dilek İren diyor ya duygularında umursamayacaksın, hani o bir duygu yaşayacaksın. Ama insan bazen o videolardaki Dilek İren modundan çıkıp çok farklı böyle bir psikolojiye bürünüp hani umursamayacaksın diyen Dilek kendi bile umursadığı süreçlere girebiliyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle diyeyim, bu son videom diyebilirim. Hani daha artık çok videom var aslında YouTube kanalımda, böyle panik ataktır, anksiyetedir, depresyondur. Bunları yaşayan biri olaraktan hani çok videolar yükledim. Ama bundan sonra hiçbir şekilde psikoloji videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir tane takipçim, arkadaşım, dostum öyle söyleyeyim, bana bugün mesaj yazmış. Dilek sen hani insanlara iyilik yapıyorum derken kendine kötülük yapıyorsun. Çünkü kendine kodlama yapıyorsun yazmış. Ve gerçekten böyle benim artık dınk etti. Hani kafamda şimşekler çaktı. Gerçekten çok videom var. Her anımı paylaştım. Her anımı, yani ağlak, zırlak, salya sümük halinde o hallerimi de paylaştım. Böyle mutlu, kederli, üzüntülü, yani aklına ne gelebiliyorsa sevinçli hallerimi de paylaştım. Hani nasıl desem, yanındayım dedim, tek değilsin dedim. Şimdi arkadaşım bundan sonra psikoloji videosu yok. Başka içerikler üretmeye çalışacağım. Düşünmedim şimdi ne üretirim hani <laughs> çünkü ilgi alanı ne üzerine olabilir psikoloji, çünkü benim YouTube kanalım. Bakacağız. Belki video çekmem, canlı yayınlar yaparım. Hani sizlerle böyle gezeriz, sohbetler ederiz. Böyle bu videoda olduğu gibi. Öyle arkadaşlar. Psikoloji üzerine elveda videosu olsun bu. Yani bir de şunu söyleyeyim. Ben mesela iyi ki açmışım şu YouTube kanalını. Çok güzel dostluklarım oldu ve bana da çok iyi geldi. Sizle birlikte yavaş yavaş böyle küçük adımlarla ben de düzeldim. Ben de algımı değiştirdim. Gerçekten iyi ki açmışım şu YouTube kanalını. Yani gerçekten mesela gerçektene takıldık bu sefer de, OKB var ya. Böyle nasıl desem size, hani ben ilk YouTube kanalını açtığımda Dilek'le İyileşti benim YouTube kanalımın adı. Hani sonrasında Dilek İren koyduk. Dilek'le İyileş. Hani hem benle mesela algılar değişti çok insanda. Çok insana faydalı oldum videolarımla. Kendime teşekkür ediyorum bu yayında. Gerçekten kendimle de gurur duyuyorum. Bakın arkadaşım, siz de kendinize böyle küçük küçük jestler yapın. Kendinizle gurur duyun. Kendinize böyle küçük iltifatlar yapın. Kendinize birilerinin bir şeyler demesini beklemeyin. Kendiniz yapın. Bak ben mesela çok güzel dostluklar elde ettim dedim ya, mesela Neriman Acar Onu öpüyorum buradan kocaman. Sanki böyle kız kardeşiymişim gibi bugün cuma sağ olsun. Allah razı olsun. Benim takipçim ve bir yıldan fazladır beni takip eden bir arkadaşım, öyle söyleyeyim. Her daim WhatsApp'ta benimle iletişimde. Her şeyini benimle paylaşıyor. Ben sizle nasıl her şeyimi paylaşıyorsam o da o şekil benimle. Küçücük bir şey aklına geldiğinde direkt ses atıyor, sesleşiyoruz. Öyle arkadaşlar, ben size elimden geldiği kadar her an böyle yararlı olmaya çalıştım. Dediğim gibi kendimden gurur duyuyorum. Bazıları böyle hani çok kötü yorum yazanlar da oldu. Hani ne yapıyor bu kadın, deli mi? Değil. Kendiyle barışık, özgüveni yüksek, akıllı, zeki, güçlü bir kadın. Sadece kötü süreçlerde olduğun zaman mesela kendini mesela pasif, ezik, zayıf düşünebiliyorsun. Hani sen de o süreçlerde olduğun zaman mesela nasıl desem ki psikoloji üzerine son videom yine de bak artık böyle hani devamlı o konuları konuştuğum için bu videoda dahi onları konuşuyorum. Bak farkındayım. Bir de bende OKB rahatsızlığı var canlar. Öyle diyeyim, böyle takıntı. <laughs> Yine takıntı haline geldi demek ki. Ay, ay çok heyecanlandım. Yemin ederim çok heyecanlandım. Sanarsın ilk defa video çekiyorum. Halbuki ben bir yıl geçkindir video çeken bir kadınım. Öyle canlar. Ne diyeyim ya. İnşallah şu son videom böyle patlar, keşfete düşer ve YouTube kanalımın videoları ortaya çıkar. Çok istiyorum. Cemre Demirel gibi. Vallahi sıkı takipçisiyim Cemre Demirel'in. Onun yolunda ilerliyoruz. O da mesela psikoloji üzerine onun kanalı da. Öyle yani Cemre Demirel yolunda bayan versiyonu öyle diyeyim. O beyefendi de mesela çok sorunlar yaşamış. O da dillendiriyor. O da beynine kodlama yapıyor. İşte ben mesela son videom diyorum ya, hani ben mesela daha psikoloji hani ben yeterince zaten video çektiğimi düşünüyorum. Yani YouTube kanalında kısa videolarım var ama çok videom var. Hani daha bundan sonra hani panik ataktır, dediğim gibi anksiyetedir, depresyondur. Hiçbir şekilde video çekmeyeceğim. Ha bir de sana şunu söyleyeyim arkadaşım. Hani ben birkaç videoma ekledim. Hani dedim ya namaz kılın arkadaşlar. Senin eğer gerçekten namaz kılmıyorsan, diyelim ki vesvese rahatsızlığın var ya, hayatta aşamazsın. Hani ilaca indirgeme olayı olur mu? Yani namaz arkadaşım, namazı kesinlikle hayatına kat. Çünkü vesvese, OKB zaten vesvese takıntı rahatsızlığı bendekisi. Ben vesveseyle açtım. Bitti. Ben dün ne oldu biliyor musun? Gece bir temizlik yaptım ve ağlayarak yaptım. Düşünebiliyor musun? Ben mesela temizlik takıntısı, temizlik yapamıyordum. Ama hiç isyan etmedim. Hazırlamak istemiyorum.
Hep şükrettim. Beterin beteri var dedim. Videolarımda da çokça dile getirdim. Arkadaşlar şükredin, beterin beteri var. En azından fiziksel rahatsızlıklarımız yok dedim. Ve Rabbim mükafatlandırdı beni. Tabii şunu da söyleyeyim. Namaza başladığım süreçte mesela ne oldu bende? Daha çok arttı. Böyle hani normal seviyenin 10 katına çıktı o vesvese. Bir anda böyle el yıkamalar arttı. O silme detayları daha çok arttı. Ama yine de pes etmedim. Yine gerçekten ben çok güçlü bir kadınmışım. Bunu yeni yeni algıladım. Hani bu depresif dönemde insan gerçekten mesela kendini zayıf, ezik düşünebiliyor. Düşünebilirsin, o bir düşünce. Umursamayacaksın. <laughs> Yine Dilek İren moduna geçti. <laughs> Umursamayacaksın arkadaşım. Diyeceksin ki Dilek Hanım sen de ağlıyordun hani bir iki canlı öncesinde canlı yayınlarda ağlıyordun. Neden o zaman umursadın? İnsanız. O an ağlamam gerektiyse o benim için bir ihtiyaçsa ağlarım. Hani korkma kendinden, utanma ağlamaktan. O da bir ihtiyaç. Yemek yeme gibi, hani şöyle çay içme gibi, o da bir ihtiyaç arkadaşlar. Ağlamak da bir ihtiyaç, mutlu olmak gibi. Anlatabiliyor muyum? Hani üzüntü, keder diyor ya İzzet Güllü hocam. Bunların hepsi birer duygu diyor. Ağlamak da bir sıkıntı duygusunun verdiği bir boşalma sistemi. Yani o büyük bir şey değil. Ben mesela eskiden hani 20'li yaşlarda, kızımın yaşlarında öyle söyleyeyim. Ağlamayı böyle güçsüzlük olarak görürdüm. Şimdi her gün ağlıyorum. <laughs> Ha, ben güçsüz bir kadın mıyım? Değilim. Çok güçlü bir kadınım. Öyle söyleyeyim sana. Öyle. Sen de çok güçlüsün. Emin ol arkadaşım. Beni bir videoyu buraya kadar izlediysen inşallah sana böyle güzel bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Şu videoda seninle konuşurken inan böyle psikoloğa gidersin de seans alırsın ya, o seansla eşdeğer şu konuşmalarım sana. Öyle. Hadi ben uzatmayayım. Çünkü başını ağrıtmak istemiyorum. Çoğu arkadaşım beni böyle pür dikkat dinleyen arkadaşlarım hatta diyor ki Dilek daha çok uzat videoları da böyle sıkıcı olsun istemiyorum. Zaten bu son videom psikoloji üzerine, öyle diyeyim. Öyle canlar. Hadi benden bu kadar olsun. Bilmiyorum artık ne konuda yeniden buluşuruz, birlikte geliriz Allah nasip eder. Kendine çok çok iyi bakıyorsun. Bana söz veriyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hele var ya şurası ruh sağlığı, oraya daha iyi bakıyorsun. Olur mu arkadaşım? Buraya çok çok iyi bakıyorsun. Kimsenin seni üzmesine izin vermiyorsun. Kimsenin, bu annen, baban, eşin, kız kardeşin, komşun, çocuğun hiç fark etmiyor. Öyle. Buraya atmıyorsun. O an mesela diyelim ki biriyle stres yaşadın. O an o kişiyle paylaşıyorsun. Tamam. Bu konuda da bana söz veriyorsun. Hadi ben seni böyle kocaman öpüyorum. Hoşça kal diyorum. Rabbime emanet ediyorum.